Number one Türk T V ekranlarından herkese merhaba. Güzel ve keyifli bir gün olmasını dileyerek programımıza başlıyoruz.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
<laughs> İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi çok şık olmuşsun.
İyi misin?
Evet, iyiyim. <laughs>
<laughs> Ben de iyiyim. Ee, teşekkür ederim. Sen de böyle kırmızılar.
Ben kırmızı, sen beyaz, tam böyle şey olmuşuz, değişik.
Böyle İspanyol kadınlar gibi.
Öyle mi olmuş?
Evet.
<laughs>
Siyah saçlar, kırmızı elbiseler.
Diyorsun. Sen de çok şıksın ve çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Saçları kısalttım.
Çok yakışmış.
Vallahi.
Vallahi herkese yakışmaz kısa saç.
Ay teşekkür ederim.
Yani kendimi öyle düşünemiyorum hakikaten.
Kısa saç bir kadının kendisine yaptığı en büyük devrimdir efendim. Buradan ekran başına da söylemek istiyorum.
Evet, kesinlikle. Evet, Number one Türk T V ekranlarında bir numara magazinde bakalım bugün nasıl haberlerimiz var. Dilerseniz ilk videomuzu izleyelim, ardından yorumlarımız başlıyor.
Buket Aydın'dan hamile değilim, asla evlilik dışı bir çocuk doğurmam. Son dönemin en çok konuşulan spikerlerinden olan Buket Aydın, Nişantaşı'nda yakalandı. Buket Aydın ilk önce özel hayatıyla ilgili konuşmak istemedi. Bunun sebebini ise benim yaptığım işle ilgili kimliğime zarar verdiğini düşünüyorum bu durumun. Ben magazin figürü değilim, aslında Emir de öyle biri değil diyerek açıkladı. Hakkında çıkan hamilelik dedikodularına net bir şekilde cevap veren Aydın, o kesinlikle yalan, öyle bir şeyin olma ihtimali yok dedi ve ekledi. Türkiye'de yaşıyoruz. Herkesin farklı görüşleri olabilir ama benim görüşüm kesinlikle evlilik dışı bir çocuk doğurmayacağım yönündedir. Yeni sezonda herhangi bir kanalda görev alıp almayacağı sorulan Aydın, Eylül sonunda yeniden ekranlarda olacağı müjdesini verdi. Kendisine çok teklif geldiğini ancak reddettiğini de belirten spiker bunun sebebini Kanal D Haber Başkanlığı görevini bıraktım. Orası çok yüksek bir mertebeydi. Çok iyi bir şeyle dönmek istiyorum dedi.
Evet, Buket Aydın hamile değilim demiş. Bu konuda ne düşünüyorsun Esma?
Zaten hamile değil de bir de böyle çok Emir Sarıgül'ü ağzına almaya başlamadı mı? Sanki böyle suyu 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 ısınmaya başlamış gibi geldi.
Evlenecekler diye çok fazla
Kadınlar şimdi ilişkide suları ısınınca efendim hemen ekran başına bir uyarıda bulunmak istiyorum. Partnerlerini çok konuşurlar ekranda.
Hı.
Özellikle ünlü kadınlar bunu çok fazla yapıyor. Ben magazin figürü değilim demiş hanımefendi ama tam aksi oldu. Ee, e, çok yüksek mertebeden işte e, oh kanaldan istifa ettim.
Biraz göz önünde olmaya başladılar.
Gönderildim demiyor da bu arada. Hani gönderdiler beni demiyor da işte çok çok iyi bir şeyle tekrar ekrana dönmem gerekiyor. Çok çok teklif alıyorum ama düşünüyorum demeye getirmiş. Ama Eylül'de de ekranda olacağını e, işaret etmiş. Ya ben ben inanmıyorum ya.
Bakalım hangi kanalda olacak?
Ben e, şöyle söyleyeyim.
E şimdi Eylül'de zaten göreceksin, inanmasan da zaten bir şekilde.
Hayır hayır ona değil ona değil.
Neye inanmıyorsun?
Hani bu evlenecekleri falan filan.
Ha ha ha.
E, suyu ısınmış hanımefendinin. E, çıkmış da böyle bir konuşma yapmış. İşte evlilik çocuğu, evlilik dışı çocuk yapmam demiş. Herkesin görüş, görüşü farklı demiş. Hani e, sanatçı dünyasında biliyorsun çok fazla e, nikah, hani nikah olmadan çocuk yapıp sonra e, evleniyorlar falan filan, buna benzer bir takım ritüeller söz konusu.
Evet, her şey olabilir, var. Nikahsız çocuk yapan çok. Evet, evet.
Ee, valla her şeyi yapar bu ya.
Buket Aydın'dan bekliyorum diyorsun. Öyle mi yani?
Be ya bekliyorum ya.
Allah Allah, enteresan.
Çünkü bu dünyada, bu dünyada şöyle bir şey oluyor. Hep özellikle ekrana çıkıp böyle yalanladıkları şeylerin başrolünde oluyorlar ya. Beni böyle e, benden alıyor. Hiç de şaşırmıyorum. Bu arada Sibel Can'la ilgili de bir yorum yapmak istiyorum. Ee, bazı magazin e, sayfalarında, kanallarında işte o nasıl söylesem böyle bir anda böyle bir patavatsızca e, çıkış yapan o magazin muhabirleri falan var böyle işte Sibel Can'a da soru yöneltmişlerdi işte Emir Sarıgül'le bir aşk yaşadınız mı? Hani artık şehir efsanesi haline reddetmişti ve ben bunu konuşmaya bile utanıyorum demişti.
Evet, o da reddetmişti. Hayır, öyle bir şey kesin.
Şu anda da böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar işte iki kadın bir adam falan diye. E, ben inanmıyorum. E, Sibel Can'ı hani nasıl söyleyeyim? Hani konuşmak için konuşuyorlar. Yani Emir Sarıgül'le Ha Emir Sarıgül'le Sibel Can'ın hani böyle bir şey olması söz konusu olabilir mi?
Haber olsun diye yazıyorlar.
Yaş, yaş itibariyle zaten böyle bir durum söz konusu olamaz.
Hayır, asla olamaz.
Ama bağlamaya çalışıyorlar. Kendilerince e, yani haber değeri var ya işte.
Olayda yaşa çok bakmıyorum da açıkçası artık yani yaş ortadan kalktı.
Ya Sibel Can'ın Sibel Can'ın böyle bir şey yapma ihtimalini sanmıyorum ben.
Evet, sadece Sibel Can'ın böyle bir şey yapacağını ben de düşünmüyorum.
O kadar çok işiyle göz önünde ki. Son günlerde albüm de çıkarttı biliyorsun.
Evet.
Yeni bir albüm.
Evet, çok da güzel şarkıları var.
O albümü de böyle e, kaynatmaya çalıştıklarını düşünüyorum ben.
Reklam olabilir ancak başka hiçbir şey olamaz.
Ya Sibel Can'ın böyle bir reklama ihtiyacı yok ki.
Ha, o ayrı ama başkalarının vardır belki.
Yani böyle bir, belki başkalarının vardır. Ee, sanki böyle bu Buket Aydın'a da hani böyle nispet olsun diye yapılıyor gibi geliyor bana.
Yani çok öyle düşünmüyorum açıkçası.
Çok böyle istenildi, istenilmiyor çünkü Buket Aydın yani şu an.
Evet, istenilmediğini biliyorum.
Hiçbir yerde istenilmiyor Buket Aydın yani.
Evet, hiçbir şekilde ama bakalım Eylül'de nerede, ne şekilde karşımıza çıkacak hakikaten?
Çünkü işte nasıl bir iadeyi itibar alacak, nasıl çıkacak? Değil mi?
Nerede, nasıl? Evet, görmek lazım.
<laughs> Yani bir de işte hep söylüyorum, yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Ondan sonra yorumlamak lazım.
Bir kadın ilişkisiyle ilgili çıkıp konuşuyorsa, o erkeği ağzına alıyorsa e, konuşurken kesinlikle suyu ısınmıştır.
Ayrılırlar mı diyorsun yani?
E tabii ki yani.
Bakalım, bunu da zaten çok kısa zamanda görürüz.
Ayrılacaklar. Bir de böyle bir yalanlar yaptı. İşte bilmem kaç bin liralık işte bir saati işte e, Bodrum'a getirtmiş güya Emir Sarıgül Buket Aydın'a.
Vallahi olabilir, bilmiyorum yani.
Ayol Muğla'da yok muydu o saat markasının şubesi de İstanbul'dan getirttiriyorsun o saati?
Demek ki yoktu.
Ay hayatım işte işte mübalağa sanatı diyorum <laughs> ben buna.
Nereden biliyorsun? Bilmiyorum.
İnanmıyorum. Zaten biliyorsun o tarihlerde ekran başında da o saatleriyle çok konuşulmuştu hanımefendi. İşte yeni bir kariyer edindi. Nasıl böyle saatler alabiliyor ya getirmişlerdi olayı.
Gelmişti olay. Evet.
Bence de öyle ama e, hediye alıyordur ya.
Tabii ki alıyordur canım.
Değil mi?
Sonuçta beraber olduklarını zaten saklamıyor çift yani. Şimdi gelelim diğer haberimize dilerseniz.
Kerem Tunçeri.
Kerem Tunçeri. Önce bir e, izleyelim haberimizi, ardından buradayız.
Kerem Tunçeri Aslı Enver'le ilgili ilk kez konuştu. Kerem Tunçeri son dönem gündeme gelen özel hayatına dair iddiaları Posta Gazetesi'nden Oya Çınar'a verdiği söyleşiyle açıklık getirdi. Sosyal medyada gündem olan ifşa mesajları ile ilgili konuştu. Kerem Tunçeri, yayınlanan mesajlardan bazıları benim eski mesajlaşmalarım. Aylar öncesinde, hatta bir yıl öncesine ait mesajlar bile yayınlandı. Ancak hiç benim olmayan mesajlar da photoshoplandı. Bana ait olan mesajlarda toplum ahlakına aykırı hiçbir söylemim yok. Bekar bir erkek olarak flört etmiş olabilirim. Ama bunların yayınlanması benim kişisel haklarıma saldırı ve kanuni olarak bir suç. Ben de bu konuda tüm yasal haklarımın peşindeyim dedi. Aslı Enver'le olan ilişkisinin bu sebepten mi sonlandığına dair iddialara Aslı Hanım ile arkadaşlarımız vesilesiyle daha önce tanıştırılmıştık. Ve evet, pandemi sürecinde ben Bodrum'da olduğum sürede yazışmaya başladık. Her şeyden önce güzel bir arkadaşlığımız oluştu. Bunun duyulmasını hemen arkasından ciddi bir saldırıya maruz kaldım. Bu durumun içine Aslı Hanım'ın adının da dahil edilmesi beni en çok üzen şey oldu dedi.
Evet, tekrar döndük. Eski ünlü basketbolcu Kerem Tunçeri e, şimdilerde bayağı bir e, haber oldu. Niçin haber oldu?
Ama pandemiden beri haber oldu o.
Belki sevgilisiyle gündeme geldi. Evet, pandemide.
Pandemiden beri o Beren Güney, Güney, tabii Beren Günay hanımefendi hasebiyle e, ifşalanmıştı.
Evet.
E, mesajları yayınlanmıştı.
E, mesajları yayınlandı.
Hatta pandemi döneminde herkes if
Ama inkar da etmedi. Ben bekar bir erkeğim. Yani sonuçta her şeyi yazmış olabilirim. Bir sene önceki haberler zaten dedi.
Ama sonuçta cinsiyet değiştirmiş bir e, kişiden bahsediyoruz.
Evet.
Beren Günay dediğimiz hanımefendi.
Evet, evet.
E, o şekilde bir hanımefendi. Hani bunu e, ötekileştirmek için söylemiyorum. Sadece e, hani yani top, toplum ahlakına bence çok aykırı buluyorum ben böyle ifşaları.
Ya belki tanınmış, göz önünde olan bir insan olduğu için. Yoksa herkes her şeyi yapıyor biliyorsun.
E, bu arada da zaten Aslı Enver'le biliyorsun flörtleşiyorlardı, konuş, konuşuyorlardı.
Evet. Zaten araya bir soğukluk girdi.
Aslı Enver'in de çok güzel bir açıklaması oldu. Herhalde insanlar dedi mutluluğu yakıştıramıyor birbirine dedi. Hani sanki böyle dış faktörlerin bu ilişkiyi sabote ettiğini böyle.
İstemediğini falan dile getirir gibi bir şey yazdı.
Ama yani e, kendi tercihi sonuçta. E, bu süreçte onu beyefendiyi affedebilirdi. O beyefendi çok çırpındı. Çok çiçekler gönderdi. Çok özür mesajları gönderdi. Çok karşısına çıkmaya çalıştı. Bunu hep konuştuk. Her zaman bunu tekrarladık.
Hı hı.
Hanımefendi şans vermedi. Demek ki dediğim dedik. Net bir hanımefendi.
Ya ayrıca ilk başta aldığın elektriği daha sonrasında almamış da olabilirsin.
Neyse o. E ondan sonra nasıl alacak ki zaten yani?
Ha yani bir sürü şey girdi araya.
Düşünebiliyor musun? Ben alamam şahsen yani. E orada bir temassızlık olur.
Ya insan bir korkar, bir kopukluk yaşarsın.
Vallahi
Zaten hani ilk başları pek bir şey hissetmiyorsun. Bir de böyle bir olay çıkmış, değil mi?
Valla o olaydan sonra bana regülatör de taksalar, kofra da taksalar ben elektrik alamazdım. Aslı Enver de onlardan bir tanesi diye düşünüyorum. İsabetli olmuş.
Evet.
Zaten ben Kerem Tunçeri ile de e, hanımefendiyi yakıştıramıyordum. Ama e, bu ifşa olayları sadece Kerem Tunçeri'nin başına gelmedi efendim.
Aslı Enver'in de başına geldi o tarihlerde. iki üç seneye öncesine ait mesajları da sanki Kerem Tunçeri'ne yazmış, onunla konuşmuş gibi e, söylemler içeren e, şeyler çıktı ortaya.
Evet ama hepsi Photoshop olabilir yani.
Hepsi Photoshop zaten, onu da söylüyor.
Evet.
Bence isabetli bir karar vermiş zaten, Kerem Tunçeri ile olmazdı. Bu arada basketçileri ne kadar çok konuşuyoruz ya.
Evet çünkü hep basketbolcu haberleri var.
Bugün Zeze'yi de konuştuk iki gündür yaptığı olaylarla. E, ne kadar çirkin.
Evet evet birçok haber var gerçekten.
Yani basketçiler de mi böyle, ne yaptı ya? Yani huyları mı değişiyor bunların?
Ee, bunlar eski basketbolcular bu arada biliyorsun değil mi? <laughs> Yenilerde bir şey yok aman olmasın da zaten.
Hmm, aynen, bence de olmasın.
Eskileri konuşuyoruz.
Ne yapalım biliyor musun? Acun Ilıcalı'ya gidelim bence.
Evet. Hadi gidelim bakalım, haberimizi izleyelim, ardından buradayız.
Acun Ilıcalı ve sevgilisi Ayça Altunkaya Hülya Avşar'ı ziyaret etti. Acun Ilıcalı ve sevgilisi Çağla Altunkaya Avşar kardeşlerle buluştu. Acun Ilıcalı kendisinden otuz yaş küçük sevgilisi Çağla Altunkaya ve Avşar kardeşlerle yemek yedi. Ilıcalı Altunkaya çiftine masada Hülya Avşar'ın kardeşi Helin Avşar ve ablası Leyla Avşar da eşlik etti. Acun Ilıcalı o anlarda çekilen fotoğrafı Instagram hesabından büyük buluşma yazarak ve Hülya Avşar'ı etiketleyerek paylaştı. Hülya Avşar kendisini Ayvalık'ta ziyaret eden Acun Ilıcalı'yı iskeleden el sallayarak uğurladı.
Evet, Acun Ilıcalı sevgilisi Ayça Altunkaya'yı Hülya Avşar'la tanıştırmış ve Hülya Avşar'ın kardeşi Helin Avşar'la. Bu bir, bir şey gibi değil mi sanki? Yani onlar biraz aile gibiydiler ya bir ara. Sanırım göstermek ister, istedi.
Bence bu görüşmenin altında sadece hususi, yani bila istisna bir tanışma olduğunu ben düşünmüyorum. Bence Hülya Avşar bu sene e, orada o işler, güçler, bir şey, bir şeyler, bir şeyler, bir projelerde, bir projelerde olabilir diye düşünüyorum.
Bir şey olacak, bir şekilde kadroya dahil olacak herhalde. Evet.
Bence Çağla'yı hususi alıp da Hülya'nın karşısına götürdüğünü ben sanmıyorum. Sen sanıyor musun?
Çağla derken Ayça mı Çağla mı?
İki ismi var hanımefendi. Ayça Çağla Altunkaya.
Ha, iki isim var, tamam. Tamam, şimdi oldu. Ee, tanıştırma, tanışmış, e, tanışmak istemiş olabilir Hülya Avşar diye düşünüyorum.
Ya hususi mi götürdü sence? Acun, Acun iş, iş insanı. Şimdi hususi işi gücü bıraktı. Ayça'yı mı götürdü şimdi yani?
Vallahi her şey olabilir.
Kim inanır buna?
Belki evlenecektir.
Ya ne evlenmesi Allah aşkına? Acun her, Acun her gün evleniyor.
Belli olmaz. Acun Ilıcalı seviyor evlenmeyi ya.
Acun her gün evleniyor. Hemen şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben hiç hususi olduğunu düşünmüyorum. Zaten büyük buluşma diye de not düştü biliyorsun. Paylaşım yaptı sosyal medyadan.
Hı hı.
E, hususi Acun alacak da o kızcağızı Hülya'ya götürecek.
Peki o zaman şöyle söyleyeceğim. Yani bir iş görüşecekse niçin Hülya Avşar'a Ayşe'yi, sevgilisini götürüyor? Yani
İşte o da istiyordur. Ay bak benim de bir işim vardı zaten. Ay kız hadi sen de gel demiş olabilir. Hususi Acun'un Hususi Acun'un alıp götürebileceğini zannetmiyorum.
<laughs> ay kız sen de gel.
Bir kere Acun İkizler Burcu. Hususi hiçbir şey yapmaz. Orada bir işi olacak ki götürecek. Yüzde yüz eminim buna yani. Ben yeni bir proje bekliyorum bu görüşmenin altında. Yeni bir yeni bir böyle iş anlaşması, iş dedikodusu.
Bakalım ne çıkacak.
Ya Hülya ile zaten onlar bir de böyle e, Çok başkalar ya. Mesela bak Yıldız Tilbe ile arası açık Acun'un şu anda. Daha doğrusu Yıldız Tilbe küstü ona. İşte Yılmaz Morgül, Yılmaz Morgül'le aynı şekilde e, program yaptı biliyorsun o tarihlerde onlara.
Programdan dolayı olabilir.
E, ama Hülya ile hiçbir zaman on senedir hiçbir zaman kopmadılar.
Hı hı.
Hülya'nın yeri apayrı.
Güzel bir arkadaşlıkları var gerçekten.
Ama Hülya terazi burcu ya. Vefalıdır o her zaman. E, kendine bir iyilik yapanı, kendine faydası olacak insanı her zaman yanında taşır.
Unutmaz diyorsun.
İnsanları bir günlük görmez. E, Hülya da zaten çok akıllı, çok zeki bir kadın.
Kesinlikle.
Yani onu tartışmaya gerek bile yok diyorum. Ne diyeyim?
Ve devam ediyorum. <laughs> Şimdi bu kadar Acun'dan bahsetmişken Seyma, e, Şeyma Subaşı'ndan bahsetmemek olmaz.
Bu arada, bu arada Şeyma Çağla'yı aşırı derecede kıskanıyormuş.
Niçin öyle düşünüyorsun?
Öyle.
Çağla Şikel'den bahsediyorsun.
Söylenti... Hayır, hayır.
Çağla kim?
Acun'un sevgilisi Çağla'yı aşırı derecede aşırı derecede kıskanıyormuş.
Ha tamam şimdi oldu. Allah Allah diyorum. Ben de hangi Çağla?
Söylentiler arasında bundan önceki sevgililerin hiçbirini kıskanmadı bu arada.
Allah Allah niye acaba?
Aynen bu kızı özellikle kıskanıyormuş.
Biraz ona benzetiyor musun sen de fazlası?
Hayır, hiç alakası yok ya.
Ben benzetiyorum ya.
Hiç alakası. Bak aynı aynı familyadanlar bak.
Tarzlarını, sadeliklerini.
Aynı familyadanlar ama benzemiyorlar.
E tamam işte aynı şey zaten.
Çünkü ona tam anlamıyla benzemesi için Çağla Hanım'ın full estetik yaptırması lazım.
O yakındır ya.
<laughs> Sence itici buluyor mudur insanlar e, Çağla'yı?
Yakındır o.
İkinci Şeyma çıkacak. Bak ikinci Şeyma mı geliyor?
Yo yani bu sonuçta Acun Ilıcalı'nın tarzı, anlatabiliyor muyum?
Bence itici buluyorlar.
Yani sevdiği bir tip var, o tiple devam ediyor. Yani
Sevdiği tiplere bak mesela, vasıfsız, e, genç kız, e, kariyeri olmayan, kariyeri olmayan.
sade, çok sadeler.
Mesela güçlü bir kadınla Acun'u düşünemiyorum ben.
Evet, genelde güçlü kadınları tercih etmiyor.
Yani mesela bir Seda Sayan gibi bir kadınla olamaz ya da Sibel Can gibi ya da Hülya Avşar gibi bir kadınla olabilir mi?
Ama zaten genç olmasını da istiyor.
Hayır hayır, zeka olarak söylüyorum.
Yani zeki olarak
Yo, yirmi beş yaşında ne kadar zeki kariyerli kızlar var ya, öyle değil mi? İşi gücü olan.
evet o da ayrı. Hani şöyle bir e, avukat, bir ne bileyim doktor.
Mümkün değil yani. Acun hep böyle nerede ezik tip var.
Yani estağfurullah şimdi ezik mezik demeyelim.
Vallahi ezik, ezik, ezik.
Hepsi kendine göre belki e, yapıyorlardır bir şeyler ama.
Sonradan bunlar böyle parayı bulunca böyle bir e, kabak çiçeği gibi açılıyorlar. Gül goncası gibi geliyorlar. Kabak çiçeği gibi açılıyorlar efendim. Şeyma da onlardan bir tanesi. E, Veteri izledik mi?
Biz bu arada izlemedik, onu söyleyeceğim.
<laughs> İzleyelim efendim.
Şeyma'yı çekiştiriyoruz farkındaysan. Hemen haberimizi izleyelim, ardından buradayız.
Şeyma Subaşı İtalyan sevgilisinden ayrıldı. Uzun zamandır aşk yaşayan Şeyma Subaşı ile İtalyan sevgilisi Guido Segna, karantina döneminin bir bölümünü İstanbul'da birlikte geçirmişti. İkili hakkında geçtiğimiz günlerde ayrılık iddiaları çıkmıştı. O başka ülkede, ben başka ülkede. Guido Segna ile ayrıldığını açıklayan Subaşı, aramızda bulunan mesafeler ilişkinin daha uzun sürmesine yetmedi. O başka ülkede, ben başka ülkede. O yüzden ayrıldık dedi.
Kendisi çok iyi, çok zaten iyi kalpli, çok tatlı birisi. Ya zaten her zaman arkadaş olacağız. Zaten onun ablasıyla, ikiziyle ve ailesiyle de çok yakınım, çevresiyle de çok yakınım. Her zaman konuşurum. Oldukça doluyum ve böyle idare ettiğim bir sürü insan ve kişi ve olay var. O yüzden böyle bir ilişki, birazcık bekar kalayım arkadaşlar.
Bir süre öyle diyorsunuz.
Bir süre hani ben bekar kalmak istiyorum.
Peki Şeyma Hanım, ilişkilerde böyle maddi
Özgür Kuş Şeyma. Sevgilisiyle olan bazı fotoğraflarını silen Şeyma Subaşı, ayrılık haberlerinin ardından bir pozunu Özgür Kuş notuyla Instagram hesabında paylaşmıştı.
Evet, Şeyma Subaşı sevgilisinden ayrılmış ve bahane olarak da yolları, hani mesafeyi söylemiş.
Yol değil hayatım. Bak bazı tevatürler var.
Mesafeler.
Bu hanımefendi e, o beyefendinin faturalarını ödemekten artık yılmış.
Oo, ödüyorsun. Yani e,
Bir ikincisi karmayı görüyor musun ya?
niçin? Ne, ne, başına mı geldi diyorsun?
<laughs> Yani alırsın, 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 günün sonunda verirsin.
Senden alırlar, alırlar, alırlar diye <laughs> çevirelim o zaman.
Tabii bunlar tevatür, iddialar. E, böyle bir şey vardır diyemeyiz tam anlamıyla.
Tabii ki olabilir.
E, Özgür Kuş diye de e, Free Bird diye de bir e, yazı yazdı resminin altına hanımefendi.
Hı hı. Yani artık ayrılığını resmen ilan etmiş oldu aslında Şeyma Subaşı.
Aa.
E, bundan sonra bakalım karşımıza kim çıkacak? Aradığı aşkı bulabilecek mi? Ya da mes- bulmak için gene mesafeleri mi aşacak? Uzaklara mı gidecek? Artık kıtalar arası mı dolaşacak?
Aslında iyi ikiliydi bunlar ya. Birlikte partiliyorlardı ne güzel. O çalıyordu, bu oynuyordu filan.
Ya evet, uyuyorlardı.
Yani, yani niye ayrıldılar ki? Şimdi Türkiye'deki D J'lere bakıyorum. O D J'ler Şeyma'ya bakar mı? <laughs>
Bir şey diyemiyorum.
Bakamaz. Sence aklı başında bir iş adamı Şeyma ile olur mu?
Aklı varsa bak.
Olur mu? Olur mu sence?
Yani olmak ister tabii ki ama şimdi biraz da düşünür yani.
Bence korkar, çekinir toplumdan.
Korkar, çekinir. Evet işte ondan.
O yüzden de bu iş olmaz. Yine Şeyma Avrupalarda, yurt dışlarında uluslararası takılması gerekiyor.
Yurt dışına doğru. Evet.
Bak hak veriyorum seyahatlerine biliyor musun bak şu anda.
Niçin çıkıyordu diye.
Ya gerçekten ya. Çok üzüldüm şu anda. <laughs>
Hayırlısı, dileriz aradığı aşkı bulur diye düşünüyoruz.
İnşallah bulur diyorum ama hiç sanmıyorum efendim.
Bak seninle daha önce konuştuğumuz bir haber var şimdi. İstersen önce haberimizi izleyelim, arkasından yorumumuzu yapalım.
Serenay Sarıkaya'ya kötü haber. Serenay Sarıkaya'nın iki yıldır üzerinde çalıştığı Bergen filmi salgın nedeniyle ileri bir tarihe ertelendi. Film çekimleri koronavirüs salgını tamamen bittikten sonra yapılacak. Arabesk müziğin fenomen sanatçısı Bergen'in hayatının anlatılacağı proje, koronavirüs tamamen bittikten sonra başlayacak. Başrolünü Serenay Sarıkaya'nın oynayacağı yapım Adana, İstanbul ve Ankara'da çekileceği için böyle bir karar alındığı ortaya çıktı.
Belirsizliklerden sebep e, henüz bir net bir karar çıkmadı. E, yapımcımızın e, bununla ilgili kararını bekliyoruz biz de bu süreçte. Bir hazırlık sürecine başlamıştık ama tabii ki e, karantina dönemiyle birlikte her şeyi durdurmak zorunda kaldık. E, yani ben de çok özledim. E, bana sorarsan hemen sete çıkmaya hazırım ama e, dediğim gibi yani ne zaman e, olacağına dair hiçbir fikrim yok.
Serenay kampa girmişti. Milliyet'te yer alan habere göre Serenay Sarıkaya, henüz otuz yaşındayken eşi Halis Serbest tarafından öldürülen Bergen'i canlandırmak üzere kampa gitmişti. Sarıkaya, beyaz perdede hayat vermeye hazırlandığı arabesk müziğin bir dönemine damga vurmuş isimlerinden Bergen'in ailesiyle tanışacağını söyledi. Bir buçuk yıldır bu rolü çalışıyorum. Sarıkaya filmle ilgili yaptığı açıklamada tam bir buçuk yıldır bu role çalışıyorum. Bergen şarkılarını ezberledim. Şen hocamla parçaların duygusunu çalışıyoruz. Bergen ile ilgili yazılan her şeyi okudum. Şimdi ailesiyle tanışacağım. Yaşadığı yerleri ziyaret edeceğim demişti.
Çok merak ediyordun Serenay Sarıkaya'nın Bergen isimli filmini, fakat filme bir süre ara verilmiş.
Evet.
Sebebi ise tamamıyla korona.
Korona ama şöyle bir şey var ya bak diziler şu anda Eylül ayı itibariyle yani şu hafta itibariyle o sabah programları da içerisinde yeni sezon yeni sezonu açtılar biliyorsun.
Başlıyor. Evet. Hı hı.
Diziler de aynı şekilde e, şu an başladılar.
Evet, hepsi başlıyor.
Yani korona te, korona önlemlerini alarak herkes e, başladı işlerine, güçlerine, o setler tekrar kuruldu.
Bu hafta başlıyor yani.
Bunların hepsi bir emek biliyorsun, bir teşviki mesai. Aynı zamanda maddi olarak da büyük bir külfet.
Ama bunun sebebi şey olarak açıklandı biliyorsun.
E,
Hani şehir dışında çok fazla çekim olacak. Adana'da, Ankara'da. Bu yüzden de e, hastalık var. Hani çok fazla şehir dışına çıkamıyoruz diye. Ve ertelediler. Niye öyle bakıyorsun bana?
Yani şimdi Serenay'ın projesini mi söylüyorsun?
Evet evet, Serenay'dan bahsediyorum.
Ee, ben çok merak ediyordum. Serenay'ın sesinden özellikle Bergen şarkılarını çok merak ediyordum efendim.
Hı hı, ders aldı özel biliyorsun.
Ders aldı, sabah akşam dinlediği kampa girdi.
Evet evet evet.
Ee, Bergen'i de sevmiştir diye düşünüyorum yani bu süreçte.
Kesinlikle hayatını çok sevmiş, ailesiyle tanışacakmış.
Ee, evet çok e, önemli bir isim bence Bergen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sesiyle özellikle çok önemli bir isim.
Tabii şimdi yeni nesil tanımaz ama e, biraz araştırırlarsa bulurlar.
Ay tanımazsa tanımasın zaten hayatım yani kaşıkçı elması da e, öyledir. Anladın mı?
Evet.
Kaşıkçı elmasını da herkes bilmez. Kaşıkçının biri alır götürür. İki kaşık niyetine e, şey yapar yani. Bu işler öyledir.
Çok farklı ve dramatik bir hayatı var Bergen'in biliyorsun.
Evet e,
otuz yaşında eşi tarafından öldürüldü.
benim için e, şahane bir kadın.
Evet, kesinlikle şarkıları, sesi, muhteşem yorumu.
E, o eşinin de şu anda biliyorsun değil mi e, içeride olduğunu?
Evet.
Pedofiliden.
Öyle mi bilmiyorum. Hmm.
<laughs> Evet.
Onu bilmiyorum.
<laughs> Ah her zaman yerini bulur efendim. Ne diyelim, sağlık olsun. Bu arada Müslüm Gürses'le ilgili de bir iddia var. Biliyorsun Müslüm Gürses'in de hayatı film olmuştu.
Ya evet, e, şey iddia şu değil mi? Eşi evet öldürdü diye Yunus Bülbül, evet.
Eşi öldürdü diye bir çıkış yaptı Yunus Bülbül, laf konuştu. Bal kabağı diyorum. Çıktı açıklama yaptı. Çok özür diliyorum dedi. Bence öldürdü derken şöyle demek istedi. Şimdi bu kadın çok dırdırdı, dırdırcıysa ya bu adamı bu öldürdü falan diye bir söylem, bir çıkış olabilir diye düşünüyorum.
Ha, konuşuyordu. Yani hani evet böyle şakayla latifeyle karışık böyle söylenir ya. Evet.
Bugün bayağı bir özürler diliyordu beyefendi. Bence de özür dilesin. Ya ölünün defterini Allah bile kapatıyor. Sen iki tane ölünün hakkında konuşuyorsun. Kimsin sen ya?
Yani yok, evet olmaz.
Bir de otuz sene beraber ekmek yemişler yani. Yakıştı mı şimdi?
Bir de mutluluklarını hep görmüşüz, göz önündelerdi. Hani saklanan bir şey yok. Ha, kötü günleri de olmuş tabii ama e, sonuçta her şey göz önünde yaşanmış.
Ya ilişkide ilişkiler dört dörtlük gidiyor deniyorsa ben inanmıyorum. Zaten orada bir sorun var demektir.
Evet, kesinlikle.
Kavga da olacak, gürültü de olacak.
E, her şey olabilir ilişkide. Bence e, kavga biraz daha ateşliyor bir şeyleri ya.
Ara sıra böyle küçük kavgalar güzel ama ayrılık derecesinde değil tabii ki.
Tabii ki. Ben bilmiyorum, ayrılık sonrası o barışma e, sevinci, barışma, e, barışma sevişmeleri çok e, şahane oluyor bence.
Evet. Heyecan, keyfi.
E, ne diyelim?
Bilemiyorum. Pekala, bir başka haberimizle devam edelim.
Güzel bir haber.
Güzel bir haber gerçekten. Tarkan haberi gelsin efendim.
Tarkan kızı Lia ile doğa yürüyüşüne çıktı. Megastar Tarkan sosyal medya hesabından sık sık sahneleri ne kadar özlediğini dile getirirken Instagram hesabı üzerinden yaptığı son paylaşımla takipçilerini mutlu eden bir kare paylaştı. Sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ve gündeme dair yaptığı paylaşımlarla beğeni toplayan Tarkan, son olarak avcılık hakkında önemli satırlar paylaşmış ve avcılık tamamen yasaklansın kampanyasına destek vermişti. Aile fertleriyle ilgili paylaşımlarda da bulunan Tarkan, bu defa kızı Lia ile çıktığı bu doğa yürüyüşüne ait paylaşımda bulundu. Kızını omzunda taşıyan şarkıcı bu keyifli kareye Lia ile doğa yürüyüşlerimize devam notunu düştü ve iki de nazar boncuğu emojisi ekledi.
Evet, Tarkan kızıyla doğa yürüyüşüne çıkmış. E, güzel de bir şey çünkü ünlüler çok fazla maalesef e, doğa yürüyüşüymüş, işte e, halk içiymiş, çıkamıyorlar. Çok e, evet, çiftliğinde anca çıkabiliyor yani.
Tarkan'ın bir çiftliği var biliyorsun. Çiftliğinden oradan çıkıyor.
Hı hı.
E, şöyle de bir şey var. E, Tarkan'ı çok tebrik ediyorum ben. E, bunun yanı sıra bu e, çocukları olup da tebrik ettiğim çok fazla sanatçı arkadaşımız da var.
Hı hı.
E, bak çocuğunun yüzünü göstermedi yine.
Evet, göstermiyor. Eşinin yüzünü çok sık gösteriyor ama e, çocuğu hala yok.
Yani ben tebrik ediyorum kendisini. E, çok özen ve itina ediyor bu konuda. E, keşke Demet Akalın da, işte Alişan da, işte ne bileyim öbür isimler var ya böyle çok süsleyip püsleyip çıkarıyor falan.
Çok var.
En son Ceyda Düven, Düvenci'nin yaptığı bir gaf vardı biliyorsun.
Evet.
E, dondurmayla çocukları çekmişti.
Hmm.
E, ne kadar masum ve güzel bir fotoğraf. Ben kartpostala bakar gibi baktım ve likelayan, likelayanlardan bir tanesiyim. Tarkan'ı seviyorum. Her anlamda örnek, her anlamda muhteşem bir kişilik bence.
Yani evet, iyi bir baba oldu, iyi bir eş oldu. Bunu bize gösterdi.
İyi bir aile aile reisi oldu.
Evet, iyi bir aile reisi oldu gerçekten.
Sanki e, ev, Tarkan'ın biliyorsun yani çok küçük yaşta babası terk edip gidiyor bunları.
Evet.
Altı, altı kardeşler Almanya'dan Türkiye'ye geliş hikayeleri çok efsane zaten.
Çok zor büyütüyor annesi onu. Ben en son şeyi hatırlıyorum.
E, bence Tarkan hep aile özlemi çekiyordu ve şu an istediği şeyi yaşıyor ve mutlu.
Evet. Yani sonuçta ailesine o da baktı. Çok zor şartlarda Çınarcık'ta şarkılar söyleyerek başlamıştı zaten.
Halen de destekliyor.
Ama şimdi bir megastar. E, çok fazla söylenecek söz yok. Artık dünya tanıyor.
O yüzden herkes herkes kalbinin ekmeğini yer diyorum ve Tarkan da iyi kalpli.
Evet. Yolu açık olsun.
Ailesine karşı, annesine karşı. Ya dikkatimi çeken bir şey daha var. Yılbaşlarında biliyorsun değil mi, sahneye çıkmıyor ya annesi için e, Tarkan.
Evet. Onlarla beraber zaman geçirmek için.
Ne kadar güzel bir şey. Bence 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 bunları örnek alalım diyorum.
Bu da onun ne iyi bir aile babası olduğunu gösteriyor.
O fenomencikler, bilmem necikler, şunlar bunlar.
Evet.
Bunları örnek almayalım efendim. Ee, bir programın daha sonuna geldik.
Vallahi geldik. Efendim programımızı bitirdik. Biz yine sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Lütfen sizler de bizleri izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.